Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı 14 TV'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Onlar TV izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.
Herkese merhaba, ben Selman Karakurt. Bulunduğumuz yerden, Belçika'dan herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'ın selamı, mağfireti, hidayeti ve bereketi üzerinize olsun. Brüksel Ehlibeyt Camisi'ndeyiz ve bugün itibariyle Muharrem ayı girdi. Ehl-i Beyt dostlarıyla röportajlar yapacağız ve Muharrem ayı ile ilgili fikirlerini soracağız. Yüreğinden gelen sesleri dinleyeceğiz. Mikrofonlarımızı buraya katılan kardeşlerimize tutacağız.
Benim ismim Ahmet Gönültaş, Brüksel Ehlibeyt Cemaatindenim. Bugün itibariyle Muharrem ayının birinci günü başlamış bulunmaktayız. Ve bugün Muharrem ayı deyince yas ayı, matem ayı. Bunu hep birlikte yıllardır biliyoruz. Böyle gördük, böyle biliyoruz. Ve bu Muharrem ayı demek yas demek. Muharrem ayı demek Hüseyin'e yas tutmak demektir. Ve bunun gibi işte programlarımız bugünden itibaren başlamak üzere, başlayacak birkaç dakika sonra.
Kaç yıldır Belçika'da yaşıyorsunuz?
28 yılı bitirdik, 29 yıldır Belçika'dayız.
Yıllardır buradasınız.
Evet, yıllardır burada.
Muharrem aylarını nasıl anlatıyorsunuz programlarla? Iğdır'da yaşadınız. Orayla kıyasladığın zaman nasıl ortam?
Vallahi Iğdır'da bir Müslüman ülke olarak hem de böyle Muharrem ayını daha iyi yaşayabilmemiz için en büyük şehirlerimizden birisi. Ama biz de burada yani bu küfürün bu içerisinde Avrupa gibi bir yerde Muharrem ayını böyle yaşatmak zordur ama bize o kadar zor da değildi. Sağ olsun hocalarımız, büyüklerimiz.
Ya o maneviyatı alabiliyorsunuz.
Evet, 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 mümkündür, alabiliyoruz. Çok güzel Muharrem aylarında burada programlarımız, hocalarımızın sayesinde, Allah razı olsun, büyüklerimizin sayesinde iştirak ediyorlar. Gelenler de hep Allah razı olsunlar. Devamlı katılımlarımız oluyor. Yani aynı maneviyatı burada yaşayabiliyoruz. Sıkıntı yok.
Peki bugün Muharrem ayının biri, gençlere tavsiyeleriniz var mı?
Gençlere tavsiyemiz budur ki birincisi yani önemli sadece bir Muharrem ayı için değil. Ehl-i Beyt dostu her zaman bunu bilmesi şarttır. Namazını tabii ki Es geçmemesi lazım, dinini iyi yaşaması lazım. Tabii ki bunun burasında Muharrem ayı girince daha farklıdır. Muharrem ayında en azından bir 10 gün burada bir programlarımız oluyor. Ve bu programlarda ne kadar çoğunluk, katılım çoğulursa bizim için daha iyi oluyor. Ve ben bunu buradan sesleniyorum gençlerimize. Gençlerimizin elinden geldiği kadar bu programlara iştirak etmesi gerekir.
İnşallah. Şimdi caminizi görüyorum. Brüksel Ehlibeyt Camisi olarak Muharrem ayını anımsatacak bir sürü çalışma yapmışsınız.
Evet.
Cemaat siyahlar giymiş. Ve az sonra program olacak. Sizce Muharrem ayı karalar giyip ağlamak mıdır? Gözyaşı dökmek midir?
Tabii ki birincisi matem ayıdır, yas ayıdır, ağlamak da var. Yalnızca sadece böyle anlamını bilmeden ağlamanın da bir hiç faydası olmaz. En önce Muharrem ayında Hüseyin kimdir? Hüseyin neler yaptı? Biz bunları tanımamız lazım. Öncelikle bunların tanıyıp öğrenmemiz lazım. Tabii ki yasını tutmak, bunun ağlamak olsun şeyleri farklıdır. Ama benim için şu anda ağlamaktan, yastan önce biz bunları iyice tanımamız lazım.
Yani Ehl-i Beyt'e bağlanmamız lazım.
Evet, Ehl-i Beyt'e bağlanmamız lazım. Zaten bunları biz tanıdığımız, iyice canı yürekten tanırsak, zaten Ehl-i Beyt'i tanırsak, Hüseyin'i tanırsak, matem ayının ne olduğunu orada zaten anlatmaya gerek yok. Orada çıkacak ortaya.
Peki Allah dualarınızı kabul etsin. Allah sizleri Ehl-i Beyt yolundan ayırmasın inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Amin, amin, amin.
Bekleyin.
Her zaman.
Evet değerli kardeşim, selamun aleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dualarınız kabul olsun. Siz de bir tanıyalım.
Amin cümlemizin inşallah. Muhammed Karaduman, aslen Iğdırlıyım. 2 yıldır Belçika'da ikamet etmekteyim. Şimdi konumuz Muharremlik ayı olduğu için birkaç şeye vurgu yapmak istiyorum.
Buyurun.
Hazreti Hüseyin demek özgürlük demektir. Hazreti Zeynep demek Hazreti Hüseyin'in davasını ve Ehl-i Beyt'i yaşatan bir simge olarak biz benimsemekteyiz. 2 yıldır buradayım. 2 yıldır katılım sağlamaktayım camimizdeki programlara. Hani Avrupa gibi bir yerde bu kadar zor şartlarda, kısıtlamalarda böyle bir şeyi yaşatmak büyük bir gururdur. Hani böyle.
Maşallah adınız çok güzel Muhammed kardeşim.
Teşekkürler.
2 yıldır buradasınız.
Evet.
Iğdır'da yaşıyordunuz daha önce.
Iğdır'da yaşıyordum, evet.
Şimdi sizin gözünüzde, sizin nazarınızda Iğdır'la kıyasladığınız zaman nasıl, burada nasıl anılıyor Muharrem ayı?
Ha, tabii ki de şöyle söyleyeyim. Hani Iğdır'da daha farklı. Toplum olarak da, ülke olarak da Müslüman bir ülke olduğumuz için daha özgür hareketler içerisinde istediğimiz şekilde Muharrem'in yasını tutuyoruz. Avrupa'da biraz daha kısıtlı olduğu için Avrupa şartlarında gayet tertipli, düzenli, güzel bir şekilde işte ezadarlığımızı yapıyoruz, dualarımızı ediyoruz.
Takdir ilahi Allah katında kabul eder inşallah. Bu şekilde Muharremliği geçirmeye çalışıyoruz.
Allah ecrinizin karşılığını verir.
Amin cümlemizin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
O da bir günlər idi, gəldi getdi. Hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, oğul bir əkbər idi, gəldi getdi, oğul bir əkbər.
Değerli 14 TV izleyenlerimiz, Brüksel Ehlibeyt Camisi'ndeki Muharrem ayı programındayız ve Brüksel Ehlibeyt Camisi alimi, genç alim, değerli kardeşimiz Ahmet Uruş ile konuşacağız. Kendisine önce bir selam verelim. Selam aleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz camimize.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun, sizler sormalı.
Elhamdülillah. Hocam, Muharrem ayındayız. Programımız az sonra başlayacak. Bu manada neler anlatmak istersiniz? Neler söylemek istersiniz? Gençlerimize, 14 TV ekranlarında bizi izleyen, Avrupa'da yaşıyoruz, Hristiyan bir toplumda yaşıyoruz. Önemli mesajlar bekliyoruz sizden.
Evet, Mah-ı Muharrem geldi, matem ayı geldi, hüzün ayı geldi. Ehl-i Beyt'in hüzünlü olduğu ve tüm insanlık adına tarihi boyunca bakıldığında böyle bir trajedi bir olay yaşanmadı. Bu anlamda İmam Hüseyin'in önemi gün gittikçe daha önemli ve insanlara daha mesajı daha güzel bir şekilde iletilmesi gerekir. Bizler Avrupa'da Ehl-i Beyt'in sesi olmaya gayret gösteriyoruz. Ehl-i Beyt'in öğretilerini ileriki nesillere, çocuklarımıza, gençlerimize öğretmeye, aktarmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Brüksel Ehlibeyt Camisi yıllardır Muharrem ayını en güzel şekilde geçiriyor ve bundan sonra da inşallah devam edecek. Öyle bir şekilde ki bugün bakıldığında İmam Hüseyin'in mazlumiyeti daha güzel bir şekilde, daha ayan ve beyan bir şekilde görebiliyoruz. İmam Hüseyin'in o mazlumiyeti, ailesinin mazlumiyeti, çocukların mazlumiyeti, Hazreti Zeynep'in mazlumiyeti, Hazreti Abbas'ın mazlumiyeti. Geçen bir gençlerle toplantımızda şunu değindim. Öyle bir trajik bir olay ki 6 aylık bir çocuğun su istediğinde daha doğrusu İmam Hüseyin o çocuğa dünyanın neresinde göründü, hangi tarih sayfalarında yazıldı ki su cevabına ok cevabı verilsin, kanına boğulsun. Böyle bir trajedi olayı biz kime anlatırsak, hangi insanoğluna anlatırsak, vicdan sahibi hangi insana anlatırsak Ağlayacaktır. Yani imkan yoktur ki bir insan duygusunu yetirmemiş olsun, insaniyet yetirmemiş olsun veya vicdan yetirmemesi olsun, ağlamasın. Böyle bir olaya kalp dayanamaz. Böyle bir olaya hüzünlü bakılabilir. Bizler bu açıdan bu mektebimizin güzelliklerini, bu mektebimizin İmam Hüseyin'in de geçen de konuşuyorduk. İmam Hüseyin'in nasıl değil, niçin şehit olduğunu öğretmemiz lazım gençlerimize, çocuklarımıza. Bu anlamda elimizden geldiğince İmam Hüseyin'in hedefleri, İmam Hüseyin'in neden şehit olduğunu, kime baş kaldırdığını, hangi şartlarla olduğunu bunu bir şekilde insanlara aktarmaya çalışıyoruz ve görüyoruz ki hamdolsun güzel izlenimler var.
Peki bugün ilk günü Muharrem ayının ilk programı. Bugünden itibaren Brüksel Ehlibeyt cemaatine, gençlere, ailelere bir çağrınız var mı burada?
Camiye davet her zaman baştadır ama vakti olduğu sürece insanların camiye gelsinler, bu gibi güzel programlardan geri kalmasınlar, çocukları için, kendileri için. Muharrem ayının ne anlama geldiğini öğrenmek gerekir. İmam Hüseyin bizlerden ağlayan gözyaşı isterken sadece sırf ağlamak değil, İmam Hüseyin'in hedefini hedef haline getirmemiz gerekir. Aynı gözle ki İmam Hüseyin'e ağlıyoruz, aynı gözlerden günah işlemeyelim. Aynı gözlerle, aynı kulaklar ki İmam Hüseyin'e mateminde duyduğumuz mersiyeleri başka günah meclislerinde kullanmayalım. Kalbimizi, yüreğimizi, dilimizi nedir? İmam Hüseyin'in istediği bir şekilde kullanalım. Yoksa Allah göstermesin, dediğim gibi, az önce dediğim gibi bu trajedi olayı sadece ağlayarak geçirmeyelim. Kalbimize işitsin. Yani İmam Hüseyin'in hüznünü kulaklarımızla değil kalbimizle dinleyelim. Aklımıza kazıyalım İmam Hüseyin'in bu şehadetini.
Allah razı olsun hocam. Cenab-ı Allah ecrinizin karşılığını versin.
Allah sizlerden razı olsun.
Hizmet ediyorsunuz burada. Gençleri aydınlatıyorsunuz.
Elimizden geldiğince. Allah razı olsun.
Allah ömrünüze bereket versin.
Allah razı olsun. Size de Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Farklı programlar çekiyorsunuz. İnsanları burada davet ediyorsunuz konuşmaya. İnsanların içinden geçtiğini aktarmaya çalışıyorsun. Herkes kendi kapasitesince bir şeyler aktarmaya çalışıyor. Çok hoşuma gidiyor. Az önce yaptığım röportajlarda insanların bu mektebe ne kadar gönül verdiklerini görebiliyoruz. Bizi de sevindiriyor bu olay.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Allah sizlerden de razı olsun.
O da bir günlər idi, gəldi getdi.
Amin cümlemiz.
Hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, Oğul bir əkbər idi, gəldi getdi. Oğul bir əkbər idi, gəldi. Gəzərdin sən əli tay tuşlarınla, gəzərdin sən əli tay tuşlarınla. O da bir günlər idi, gəldi getdi. O da bir günlər idi, gəldi getdi.
Hocam selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ayağınızın tozuyla İran'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Sesinizden, ilminizden faydalandık. Muharrem ayını yaşıyoruz. Allah dualarımızı kabul etsin. Bunun öncesinde sizi bir tanıyalım lütfen, olur mu?
Olur. Benim adım Adem Kılıçlar, 29 yaşındayım. Belçika'da doğma büyüme, Brüksel'de. 6 senedir Kum Havzası'nda okuyorum. İran'da. İslam bilgileri üzerinde ve bu Muharremlik ayında inşallah burada geçireceğiz.
Ne zaman temelli olarak eğitiminizi bitirip buraya dönüyorsunuz?
Bir 5-10 sene daha okumak isterim.
Maşallah, Allah kabul etsin. Bugün Muharrem ayının ilk gecesini, ilk programını eda ediyoruz. Yasımızı tutuyoruz. Tüm Brüksel Ehlibeyt Camisi'nin cemaati burada. Bu minvalde neler anlatmak istersiniz?
Birincisi camianın ihtiyacı olan noktalar ki biliyorsunuz Kerbela'da nice nice dersler var. Yani çıkartabileceğimiz hem gençler için, hem büyükler için, hem evliler için, hem bekarlar için, Müslümanlar için, Müslüman olmayanlar için toplumdan topluma ihtiyaçları olan Kerbela'dan almaları gereken zaruri noktaları onlara beyan etmek ki oradan kendilerini düzeltsinler, kendimizi düzeltelim.
İnşallah. Müslüman olmayan bir toplumda yaşıyoruz. Özellikle bizim kendi camiamızda bulunan ve özellikle genç neslimize ne tür mesajlar vermek istersiniz?
Müslüman olmayanlara şunu beyan etmek isterim ki insan her zaman bir örneğe ihtiyacı vardır. Bir taklit edebileceği, takip edebileceği, güvenilir bir insana ihtiyacı var. Ki bunu Avrupa'da, Amerika'daki filmlerde de görüyoruz. Mesela kahramanlar üretmeye başlıyorlar. Mesela Spider-Man'dir, Iron Man'dir. Neden? Çünkü insanların öyle örneklere ihtiyaçları var. İnsanlara ki ben bunun gibi olayım. Ve biz Şiaların da böyle bir örneği var. Hakiki bir örneği var ki bu da İmam Hüseyin'in kendisidir. Ki din için, İslam için evlatlarını Yeğenlerini, kardeşlerini feda etti. Bacısını, kızlarını, hanımını bu yolda feda etti tabiri caizse.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Sizden de.
Bir an önce eğitiminizi tamamlayıp Brüksel Ehlibeyt Camisi'ne gelip görevinize burada da devam edersiniz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Siz sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizden de.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Değerli kardeşim, sizi de bir tanıyalım.
Ben Özcan Gönültaş. Iğdır'ın Ali Kamerli köyünden geldim. 15 senedir de buradayım. Yani işimiz burada transportla uğraşıyoruz.
Eyvallah. Allah kabul etsin, toplanmışsınız buraya.
Allah razı olsun.
Muharrem ayındayız. Bu manada neler söylemek istersiniz?
Evet. Bu manada vallahi söyleyeceklerim budur. Yani insanlar çocuklarını getirip bunu öğretmesi lazım. İmam Hüseyin'in nasıl katledildiğini, nasıl öldürüldüğünü öğretmeleri lazım. İkincisi yani böyle insanların kendisi bu matem olayına çok katılım sağlamaları lazım. Maalesef biraz az katılım var toplumumuzda. Biraz daha çoğalmamız lazım. Şimdi izin sezonu olduğundan dolayı biraz az olabilir ama genelde geçen yıl mesela çok güzel geçti burada. İzin sezonu olmasına rağmen çok güzel idi. Ama
Geçmiş yıllara bakarak 15 yıldır, 15 yıl önce geldiğinizde Muharrem ayı programları düzenleniyor muydu?
geçmiş yıllara
Şimdi nasıl, o günden bugüne 15 yıl geçti.
yok, Allah'a şükür bu her zaman her sene ben gördüm burada düzenlendiğini.
Nasıl?
Her zaman çoğalma var.
Çoğalma var mı?
Gerek yeni gençler olarak gerek dışarıdan bu son 2-3 senedir Türkiye'den gelenler çoğaldı. Mesela onlar da çok katılanlar var. Cami ehli amin, amin her zaman.
Allah birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın. Çocuklarınız var mı?
Çocuklar şimdi bizde yok çocuk. Ama inşallah bekliyoruz yani o var.
İnşallah.
Hı.
Neler tavsiye etmek istersin buradaki özellikle genç çocuklara?
Vallahi hocam gençliğe tavsiyelerimiz odur ki bu yoldan ayrılmasınlar. Yani bu yol kurtarıcı yol burasıdır. Buradan sapanları da gördük.
Ehl-i Beyt kurtuluş yolu.
Evet, evet her zaman. Buradan mesela ayrı kalanları gördük. Burada mesela aileleri getirmeyenleri de gördük. Getirmeyenlerin çocukları hep helak oldu, gittiler. Yani hep yani kayboldu. Hiç toplumda gözükmediler yani. Ama bu yolda olanların her zaman çocukları ortamdadır, düzenindedir. Evlense bile düzenini kurmuş, kendisine bir düzen sağlamış.
Güzel bir yaşantı yaşıyorlar ama bu yoldan sapıp ayrılanlar her zaman
Yani sırat-ı müstakimde olacağız her zaman.
Her zaman.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah dualarınızı kabul etsin.
Amin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Sizi de bir tanıyalım.
Ali Kader Sığınç.
Kaç yıldır Belçika'dasınız?
Yıl değil, yeni oldu. 3 ay oldu geleli.
İlk defa mı Muharrem ayını burada göreceksiniz?
Evet, Avrupa'da ilk defa olacak inşallah.
Nasıl bir his?
Valla değişik bir his. Daha önce hep kendi toplumumuzun içinde, hani çok olduğumuz bir yerde olduğu için normal karşılanırdı bizim için ama şimdi burada azınlık bir topluluğun içinde böyle bir meclis kurmak, mescit kurmak ve böyle bir yerde bulunmak gurur verici, evet, ve inşallah bütün vaktimizi de burada harcamaya daha özen göstereceğiz ki daha kalabalık olsun, daha güzel olsun diye.
Gurur verici değil mi? İnşallah değerli kardeşim.
İnşallah.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet değerli kardeşim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, merhabalar.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun cümlemizden inşallah.
Mersiyelerimizi okuduk. Sinezenlerimizi vurduk. Bir genç olarak Avrupa'da, Brüksel'de yaşayan bir genç kardeşimiz olarak neler söylemek istersiniz?
Bu gibi programların burada Avrupa'da da olması gerçekten de bizim de manevi ihtiyacımızı karşılamamıza gerçekten çok yardımcı oluyor. Bu bakımdan gerçekten çok mutluyuz ki burada bu programlara geçirebiliyoruz.
Maşallah. İbrahim kardeşim, her programda mikrofonlarımıza bir demeçte bulunuyorsunuz. Bir genç olarak size Kerbela nedir desek neler söylemek istersiniz?
Kerbela aslında insanın her alanda eğitici bir okuldur. Biz her alanda kendi hayatımızda Kerbela'dan dersler alabiliriz.
Peki İmam Hüseyin dediğimizde ne söylemek istersin?
İmam Hüseyin denildiğinde zaten en başta da aklımıza gelen kurtuluş gemisi ve aydınlatıcı bir meşale olduğunu hatırlatıyoruz ki bizim gerçekten de maalesef ki dünyada karanlık her yeri sarmış durumdadır ve manevi bakımdan gerçekten de İmam Hüseyin Aleyhisselam bu karanlıklarda kendimizi aydınlatıp da doğru yolu bulmamız için en iyi ve en etkili araçlardan birisidir.
Peki Kerbela'nın ve Hazreti Hüseyin'in mihriban bacısı Hazreti Zeynep dediğimizde neler söylemek istersin?
İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın gerçekten de dayanağı olmuştur kendisi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah dualarınızı kabul etsin.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Allah razı olsun cümlemizden inşallah. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sizi de bir tanıyalım.
İsmim Ali Kılıçlar, Brüksel Ehlibeyt Camisi Yönetim Kurulu üyesiyim. Burada doğdum, büyüdüm.
Muharrem ayının ilk gecesini yaşıyoruz Ali kardeşim. Bu manada neler anlatmak istersin?
Evet, gerçekten şaşırdım çünkü ilk günü olmasına rağmen çok yoğun bir katılım oluştu. Cami doldu taştı. Çok mutlu oldum. Gerçekten her sene gittikçe artıyor. Hz. Hüseyin sevdalıları çok artıyor ve güzel bir gençlik oluşmuş. Onu fark ettim. Çok mutlu oldum. Yaş sınırı gittikçe evet, yani gençlerimiz çoğalıyor.
Çoğalıyor.
Onu demek istedim ve bundan dolayı çok mutlu oldum. Bilinçli gençler çoğalmış.
Maşallah. Şimdi camimizin cemaati çoğu izinde tabii. İzin sezonundayız. Buradan Muharrem ayı gecelerinde programlarımıza gelmek isteyenlere bir duyurunuz var mı cami yönetimi olarak?
Evet, Hazreti Hüseyin'in aşkıyla yanıp tutuşuyorlar bu gençler. İzin dönemi olmasına rağmen, bunu demek istiyorum, çok şaşırdım. İzin dönemi olmasına rağmen camimiz dolup taştı ve herkesi bekliyoruz. Bu bizim Kerbela olayına çok önemli. Çünkü dinimizin en önemli aylarından, herkes hüzünlü. Gelsinler, bu hüzünü beraber yaşayalım.
İnşallah sesimizi duyarlar. Sağ ol. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
İnşallah. Amin.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Sizi de bir tanıyalım.
İsmim İbrahim Atam. İstanbul Halkalı Zeynebiye'den geliyorum.
Siz kaç yıldır buradasınız?
Ben 1,5 yıldır buradayım.
İlk defa mı Muharrem ayına denk geliyorsunuz?
Yok, geçen sene de Muharrem ayında buradaydım. Bu sene de ikincisini inşallah yaşayacağız.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemizi.
Cemaat olarak buraya toplanmışsınız. Siz neler söylemek istersiniz? Matem ayındayız.
Matem ayındayız. Muharrem ayı çok önemli bir aydır hepimizin. Çünkü Peygamber Efendimizin torununu ve onun yanında 72 yarenlerini katlettiler. Ve bunu da birçok insanlarımız bilmiyor. Yani camilerde özellikle pek anlatmıyorlar. Ama böyle sizlerin sayelerinde işte böyle canlı yayınlarla birlikte inşallah daha fazla duyuracağız. İmam Hüseyin'in bayrağını hem Avrupa'da ve dünyanın her yerinde dalgalandıracağız.
Kerbela'ya gittiniz mi?
Evet, gittim bir sefer.
Erbeğin yaşadınız.
Erbeyin'de, evet. Oradaki atmosfer çok başka tabii.
Neler anlatmak istersin?
Yani oradaki aşk, oradaki o mutluluk yani hiçbir şekilde anlatılamaz yani.
Büyük bir maneviyat değil mi?
Kelimelere sığmaz tabii ki de yani. Oradaki o yürüdüğünüz yolda günlerce yürüyorsunuz. Yani hiç yorulmuyor insan. Normalde hani 10 dakika yürüsen nefes nefese kalırsın. Ama orada günlerce yürüyorsun ve aşkla, mutlulukla yürüyorsun.
Ehl-i Beyt dostu olarak yakın zamanda buraya geldiniz. 1,5 yıldır buradasınız. Burada yaşayan Ehl-i Beyt dostu kardeşlerimize bir çağrınız, bir tavsiyeniz var mı?
Yani buradaki kardeşlerime de tavsiyem, çağrım özellikle de gençlere cami ehli olmaları, birlik beraberliğini korumalı ve yani en önemlisi de namazlarına dikkat etmeliler. Hafife almamalılar. Çünkü yani biz bu yası tutuyoruz. İmamımız namaz uğruna şehit oldu. Ve öyle sadece kuru kuru ağlamakla olmaz. Namazı da kılmamız gerekiyor.
Yani şunu diyorsunuz maşallah. Kerbela, Muharrem ayı sadece ağlamak değil, karalar giymek değil, Ehl-i Beyt'e tamamıyla bağlanmaktır.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Yani namaz için zaten katledildiler.
Çok sağ olun.
O yüzden biz de hani sadece ağlayarak onu şey yapamayız yani.
Allah razı olsun.
O da bir günler idi geldi getdi. Her evde söhbətin düşsə deyərlər, hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, oğul bir Əkbər idi gəldi getdi, oğul bir Əkbər idi gəldi. Gəzərdin sən əli tay tuşlarınla, gəzərdin sən əli tay tuşlarınla, o da bir günlər idi gəldi getdi, o da bir günlər idi gəldi getdi. Gəzərdin sən əli tay tuşlarınla, gəzərdin sən əli tay tuşlarınla, o da bir günlər idi gəldi getdi, o da bir günlər idi gəldi getdi. Hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, hər evdə söhbətin düşsə deyərlər, oğul bir Əkbər idi gəldi getdi, oğul bir Əkbər idi gəldi. Gəzərdin sən Əli tay tuşlarınla gəzərdin sən, Əli tay tuşlarınla. O da bir günlər idi gəldi getdi. O da bir günlər idi gəldi getdi. Gəzərdin.
Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı 14 TV'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Anlar TV izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.